Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün attığınız yorumlara cevap yazacağım. Yazacağım değil de yani videolarda videoda soru cevap gibi bir şey yapacağız. Hmm, Bana en çok yorum yazdığınız videoma gideceğim. Burada gördüğünüz gibi yeni telefonum oldu. Bu arada çok izlendi. Yine böyle çok izlenmesini çok istiyorum. İnşallah çok izlenir yine. Clean Fruitiger Aero altı Ocak bin dokuz yüz seksen Pazar şüpheli demiş. Yani evet, bir tık şüpheli. <laughs> Squid Game e, P U B G yükle demiş. Bir dakika, arkadaşım arıyor ya. Kapatmam lazım arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar bu arada Çağrı da gelecekti ama e, gelemedi. Çünkü biz yapamadık. WhatsApp üzerinden e, konuşacaktık ama olmadı. E, Türk Buradak e, dört M benimki Redmi dokuz A Pro demiş. E, teşekkürler <laughs> modelini söylediğin için. E, Brawl P O V iki şey demiş. iPhone on altı, iPhone on altı Pro Max demiş. E, B S T R e, telefonda maşallah, telefonda iPhone maşallah demiş. Kıvanç Salih ha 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 bu, bu telefon değil Atari demiş. Ona Brawl Stars yükle sana on abone demiş. E, Musa yüklenmez ki demiş. Yani haklı. E, Emir Kral Kral Piro Rom atar yüklenir bence demiş. Yani ama ben Rom atmayı bilmiyorum. Üzgünüm. Bu arada arkadaşımın kanalına, Çağrı'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Tabii ki de benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Çok sıklıkla diyorum, üzgünüm ama siz de bir atın, yorum atın. Kral Emre bilmem ne bilmem. Buraları söylemeyeceğim, çok uzun oluyor. Daha çok Samsung S bire benziyor demiş. Samsung Wave V V yedi benziyor biraz demiş. Ee, kim demiş onu? Emir Kral Piro. Tamam. Emir Kral Piro e, tekrardan telefon çok iyiymiş. Ben, nerede satılıyor ben de alacağım demiş. Arda Özen iPhone'dan daha iyi demiş. iPhone, yine Arda Özen telefon iPhone on altı Pro Max'ten daha iyi demiş. Yani kasmasın, kas, kasmasa çok iyi bir telefon cidden. Küçük, bataryası çok hızlı bitiyor. Tek sıkıntısı. Telefon çok iyi aga demiş. Retri Retadir. Retadir mi? <laughs> Ee, tamam şimdi ee, şimdi en baştan arkadaşlarımla şişe çevirme oynayalım. Sadece arkadaşım yorum atmış. Arkadaşım dört tane yorum atmış. Onlara bakmaya gerek yok. Boş zaten. Şunlara bakalım. Ne kadar şanssızım, bana efsane bile çıkmadı demiş arkadaşım. Şimdi F S yirmi oynadım. Bunda da hiç yorum yok. F S on sekiz çimen çektim. Kestim. E, Mandalina adam otuz bir şey demiş. Video attı. E, buna güveniyorum diye çeviriyor. Ben de anlamadım. E, Mandalina adam lütfen video attığının anlamını söyler misin? Bir dakika lan.
Söyler misin lütfen? Bu bu eğer mandalina adam izliyorsan bu videoyu lütfen yoruma şey yaz. Video attın ne demek? Tamam mı? Bunu yazın. Bir dakika, niye yüklenmedi? Tamam, yüklendi şu an. Ya kardeşim bir dur ya. Tümünü görüntü. Tamam. Aa, eski videolarım. Ha, shortsmuş ya bu. Neyse, shortslara da bakarız. Hmm. Zaten e, Brawl Stars yılbaşı kutusunu söyledim. Çimen nasıl atılır? Video attı demiş. Yani video attı yazmaya da çalışıyor olabilir. Ben de emin değilim. Burada Pojav Launcher nasıl kurulur? Lütfen abone olun demişim. Evet, lütfen abone olun. Bu aralar abone olmuyorsunuz. Üzüyorsunuz. altmış aboneye gelemedik uzun zamandır. O kadar da iyi değil ya demişim. Niye siz Berat'la çok şanslısınız demiş arkadaşım da Among Us bir. Ölü kutu açtı efsane. Tamam, buna bakalım. Crow. Ee, he şansın yok he he demiş. I D'mi söyledim bu arada. I D'imde, I D'imde bu vid- videoyu durdurup yazarsınız siz. Bu arada kabul ediyorum kesinlikle. Oo, şanslısın demiş. Ee, demişim. Chester çıktı yan hesapta Leon, buna cevap vermişim. Roba King Kingsman bu ne ne hoha demiş. Ne alaka, ben de anlamadım. Abimin eski bilgisayar acar. Tamam, buna ne demiş? Windows X P aga be demiş. Evet, bayağı aga be yani. Gerçekten Windows X P'yi seviyoruz. Tik açtım, bu sıfır. Kedi, kek yiyen kedi. Burada da e, bunu göstermeyeyim bence. Boş çünkü. E, yabancı birisi videoma yorum yapmış. Maşallah kediler ya diye. Bu arada e, başka yabancıların da izlemesi çok iyi. Burada da işte konuşmuşuz. E, özür dilemiş bilmem ne. Kavga etmiştik sanırım o gün. Tabii ki de zaten hiç küsmemiştim demişim. <laughs> Şimdi çıkalım. Şimdi e, Brawl Stars'taki ilk videomda da e, yanlış bir şeyler dedim. O yüzden onu hiç girmeyeceğim bile. <laughs> Evet, eğitimleri ifşa. Gerçekten ifşaladım. Hmm. Yükleme gerek, gerektirmeyen ters oyunlar. Dinozor oyunda bile güncelleme geliyor ama TikTok gözaltına hala alınmıyor demiş bu arada Terra King altmış iki. Terra King altmış ikiye giderek ona lütfen abone olun. Çok iyi bir kanal. Nokia kaldırmaz, bu renkler çok iyi boyanmış ve Nokia'ya Google indiremezsin. Ben Nokia bile kaldırır demiştim ya bu videoda. On demiş. Şuna bak ya demişim. Olay ne demiş. <laughs> Olay şu. Birisi şey sanmış. Sunucusuna girdiğini sanmış bu kişi. Lütfen sunucuya katılma, katılmayın, başınız belaya girer. Ben de ne demişim?
Bu sunucu değil. Biz sunucu demeye alıştığımız için öyle sanmışsın demişim. Ve gerçekten de öyle yani. T R King altmış iki de iki hafta video atmayınca ben sen ne demek video atmazsın de yazmış. dört hafta video atmayınca kanka sıkıntı yok, yapacağız, yapacağız, göreceğiz, bileceğiz demiş. <laughs> Ve e, arkadaşım da nasıl çektik ama demiş. E, onunla birlikte çektik. İzlerseniz güzel bir video. Spotify kanalım ve şarkılarım. Şimdi bu arada T R King altmış iki ne olduğunu anlamadım, bir yazı yazmış. Ben de bu ne Terra yazmışım. La o ne Terra yazmışım. E, istiyorsanız çevirin bakın. E, arkadaşım da Çağrı gelemedi dediğim arkadaşım Çağrı yani. Submarine yazmış. Mini mini farm. Buna ne yazmışlar? Yine Terra King biz videoda ses isteriz tezahürat yazmış. Bu, bu video, bu ilk videoma da yanlış anlamışsınız. Ee, selam kardeşim demiş bu ee, Mehmet. Bu yeni miymiş demiş e, arkadaşım. Ben de dedim. Ben Geometry Dash'te yeni olduğum için ye, e, yeni dedim. Dedim. Yani e, ben e, oyunu hiç bu kadar ileri gidemedim demeye çalışırken yanlış ifade etmişim kendime. Yani o yüzden yanlış açılma, e, anlaşılma oldu. Neyse biz şimdi Shorts'lardaki videolarımıza bakalım. Burada Plusmart F S seksen beş tanıtım. Aynısı bizde var. Kırmızı yere düşürdüm, kırıldı. Aynı, e, arkadaşımki de. Benim arkadaşımki de kırılmıştı <laughs> cidden. E, Efe, Efekan ikisi de bunların. Bu çöp demiş. E, yo gayet iyi dedim. Malzeme kalitesi çöp. Doğru diyorsun, haklısın. Cidden de yani bir tık çöp gibi. Hmm, bu çok iyi ya. Bu video çok iyi. İzlemeniz lazım. Ee, Evlanur Sahin çok iyi demiş. Ee, e, evet dedim ben de. Arkadaşlarla arkadaşlar İstanbul'a gittik yazmışım. <sighs> Burada da e, Çakma Brawl Stars. <laughs> Bunu izlemeniz lazım. En çok ilk en çok izlenen videom. En çok izlenen, lan ne oldu? Neyse. Çamaşır makinesinin içi. Bu videoyu bayağı ilk en çok izlendiğim video. İzlediğiniz için teşekkür ederim yazmışım. <laughs> Gerçekten teşekkür ederim. Şuna bak. Ama Among Us masum bence çünkü kan yok. Olay olay şöyle işliyor. Kanlı oyunlar ne kadar pi- piyasadan kaldırılmasa da eğer cidden vahşeti gerçi yan- yansıtmıyorsa bu oyun kal- kaldırmak zor zorundadır. Bir ve bir de Among Us gerçekten masum bir oyun çünkü resmen hırsız polis gibi işliyor. Yaka- yakalanırsan elebilirsin, sabitle. Adam haklı bu arada. Sabitleyebiliyoruz mu? Sabitle. Ee, Ha tamam. Sabitlenmediği için sabitlenemiyorsam. Bir dakika, sabitlenebiliyor mu? Hah, yorum sabitlendi. Tamam. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone olup like atmayı e, unutmayın. Arkadaşlarım kanallarına da abone olun lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve videoya abone olun tekrardan. <laughs> Neyse.